Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi Kumsal'la Masal'a poşette bir şey varmış gibi şaka yapacağım. Bakalım tepkileri ne olacak.
Usul bırakayım ben.
Hadi hep birlikte görelim.
Usul bırakayım mı?
Oturun böyle. Gel. Sizinle bir şey konuşalım.
Hı.
Nasılsınız?
Bir.
İyi misiniz? Taş kağıt makas oynayalım mı?
Tamam.
Hadi.
Ama bana oynayamam.
Taş kağıt makas. Ama sen hep her şeyleri kesiyorsun Kumsal. Hadi kum Masal. Hızlı Masal'la oynayalım ilk baş, sonra sen. Bir, iki, üç. Taş kağıt makas. Hadi gel. Dur şimdi ablan. Şimdi ben birim, ablan sıfır. Bir, iki, üç. Taş kağıt makas. Şimdi bekle. Bir daha. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Yenildi. Şimdi sıra sende. Taş kağıt makas. Ya Kumsal. Hadi. Taş kağıt makas. Ama sen de her şeyde kesiyorsun, eziyorsun, sarıyorsun. Taş kağıt makas. Ezdin beni. Vur. O. Hadi.
Şimdi kimi?
Başka ne oynayalım? Gel bunu oynayalım.
Güzel.
Tamam bekle, ablayla bir oynayalım.
Aa öyle değildi.
Hızlı. Nasıldı?
Şöyleydi. Şaşırana beş tokat bir.
Na.
İki.
Yürü be, daha oynamadan nereye? Hadi gel.
Hadi gel.
İlk baş ablanla oynayalım. Bekle sıranı. Dur, alfabe oynayalım mı? Alfabe. Cıs. Hatta. <laughs> Hadi gel, ne oynayalım? A. Ne oldu? Alfabe mi? Alfabe. Cıs. Hatta.
Hadi. Ay şimdi sen de şey.
Şaşırana.
Hayır.
Ne oynayalım?
Evet.
Alfabe. Üç kere A, A.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Biz bunu niye oynuyoruz?
Niye oynamayalım mı?
Anne.
Hayır.
Ya bir yere bir şey koymadın değil mi?
Yok. Niye, bir şey mi koymam lazım? Ama Kumsal bağırırsan anlaşamayız lütfen.
Bir şey de çekmiyorsun değil mi?
Hayır.
Neyse.
Niye?
Anne bir şey de çekiyor musun?
Olsun, gene oturalım kızlar. Hadi bana okulunu anlat biraz Masal.
Ay hiç anlatasım yok.
Neden? Şimdi hepiniz bir oturun, bir oturun. Bir sakin.
Ay bak sakın kışkırtma falan yapayım deme, çekerim.
Niye kışkırtma yapayım sana ben?
Bak yapayım. Niye yapayım diyorsun, yapıyorsun.
Ne diyor kızım bu?
Yapıyorum. İnşallah bir plan yapmazsınız, ben bir tuvalete gideceğim.
Sakın. Anne! Ay! Anne sakın gülme gerçekten ya.
Hadi. Hadi hızlı ver.
Hızlı mı?
Evet.
Yapabilecek misin hızlı?
Evet.
Yapabilecek misin hızlı?
Evet bak.
Ay dur.
Evet.
Anne! Bana kışkırtma mı düzenliyorsunuz?
Yo. Tamam otur bir. Sizinle bir şey konuşacağım.
Hı.
Kızlar, ben size bir hediye aldım.
Şeker, çikolata,
Ama bir düşünün yani ne olabilir bu hediye?
tablet, telefon.
Tabii. Telefon.
Hayalleriniz çok yüksek ya.
Ay Allah'ım, bana ev aldın.
O telefon için belirli bir yaş sınırlamasına gelmen lazım.
Önce araba çekmişsin. İçine gerdanlık koydun.
Ne koydun?
Gerdanlık.
Tabii canım, beşi bir yerde. Ne almış olabilirim? Düşersin. Ne?
Kararlık.
Hı?
Kararlık mı?
Neymiş?
Kararlık mı?
Gerdanlık mı?
Aha.
Ay Allah'ım, bana ev aldın.
Aha.
Önüne araba çektin, içine gerdanlık koydun.
O zaman vereyim size. Oturun.
Gözleriniz.
Oturun.
Kararlık.
Sürpriz. Dur bakayım. Bakın bir hediyenizi veriyorum. Ay! Ay bir şey var! İçinde bir şey var!